Sevgili izleyenlerim, Demirözü ilçemizde efendim veteriner sağlık teknisyenliği bölümünde okuyan öğrencilerimiz. Bir bakayım, hayvan pazarını gezmişler. Ben saat 6.30'dan bu tarafa geziyorum. Değerlendirmelerini gerçekten almak isterim. Onların gözünde nasıl? Hayvanların kalite durumları, daha ziyade fiyatları sizde gitmeyeceğim. Hayvanların besi durumları, cins durumları, mesleki açıdan gideceğiz. Heh.
Evet, gidelim.
Diyeyim bakalım.
Hayvanların kalitesi, cinsi, hayvanın kalitesi, cinsi, beslenmesi güzel.
Sesli olsun.
Fiyatlar da uygun. Yani güzel bir yer yani bence.
Güzel.
Evet.
Eyvallah. Sizde?
Yani abi piyasa çok canlı hep. Hayvanların hepsi güzel besili. Kurbana hazırlamışlar, güzel hazırlık yapmışlar.
Besili. Cins olarak nasıl?
Cins olarak simental ağırlıklı genelde. Hep erkek. Hiç düve yok. Hani düve varsa da kurbanlığa çıkarmıyorlarmış, sordum.
Evet. Evet.
Bu civarda zaten neydi onun ismi, damızlığa önem veriyorlar. Güzel damızlık danalar da var, dişi danalar da var.
Evet. Doğru.
Ama süt ineğine rastlamadım. Acaba süt ineği yok mu hiç görmedim.
Var.
Yani ben görmedim.
Var. Tam gezememişsiniz.
Düge vardı hem de ya. Düge hepsi dügeydi.
Çok gezme şansımız olmadı.
Süt ineği de var. Yavrulu. Var. Ama süt ineklerimiz tabii ki sütlü olduğu için fazla bir besili şeyli olamıyor.
Birazdan da
Çünkü yeşile vurdu.
ya zaten o anlaşılır yani, süt ineğinde et aranmaz.
Tabii.
O torba meme teşkilatına bakılır.
Hı.
Birazdan mezbahaneyi gezeceğiz zaten. Biz bayağıdır mezbahaneye geliyoruz. Mezbahanede de kesilen hayvanların hepsi yani insanı hayran bırakacak şekilde.
Oradakiler besili boğalar.
Yani
Doğru.
Cinsi yani simental.
Evet sevgili izleyenlerim. Demirözü ilçemiz veterinerlik bölümü öğrencilerimizin şöyle gel buraya. Mal sahibi bu. Mal sahibi hocam. Mal sahibi bu. Bilgileri bundan sorabilirsin. Fiyat belli oldu mu?
Fiyat yok.
Fiyat yok. Ama satıldı.
Onu yok. Dana satıldı, dana Sakarya'ya gidecek.
Evet.
Sivas Şarkışla'dan Sakarya'ya.
Şöyle bir şey yap da bir görsünler. Dediğim gibi 5 aylık hocam bu. Bu hayvan 5 aylık kalite. Tam bir kalite. Ve et için o hayvan. Bir dahaki seneye yani hayvanın zaten sırttan bakışında da veriyor bak durumunu. Evet sizin yorumunuz. Ben haberci olarak yorumu yaptım. Yorum şimdi sizin.
Evet gençler.
Gençler.
Nasıldı? 5 aylık.
5 aylık hayvana göre
5 aylık.
Evet.
anatomisi bayağı iyi hocam. Hani et hayvanıyım diye bas bas bağırıyor zaten.
Et hayvanı.
Aynen.
Evet.
Geleceğin 1,5 tonu hani Show TV'de izlerler.
Aynen öyle.
Seneye rekor diye.
Aynen öyle. Yani ben az önce bir hayvan sattık hocam burada 936 kiloydu.
Evet.
Pazarın en iyi hayvanını az önce sattık. Neye sattık?
Ne kadar
177 bin liraya sattık. Pazarlıkta ben de vardım.
Ne kadardan açıldı? Ne kadardan açıldı?
Yahu 190'da ama yani oraya indirmek için akla karayı seçtik.
190'dan mı? Oo. <laughs>
Yeter ki şu pazarlığı tamamlayalım diye.
Evet.
Evet gençler, hocamızın yanında siz ne söyleyecek, var mı sözünüz?
Güzel bir deneyim yaşamak. O yüzden hocamıza da teşekkür ederim.
Şimdi ben bir soru sorum o zaman.
Tabii.
Önünüzü açın ben. Pazarımızı gezdiniz, mesleğiniz.
Evet.
Hangi açıdan bu hayvanları şöyle göz alıcı şekilde bakarak, değerlendirerek gezdiniz?
Tüylerine baktık.
Sesli olsun.
Anatomik yapısına, tüylerine, cinsine baktık.
Heh.
Hayvanın tırnak yapısına, dişlerine, gözlerine, temizliğine baktık, yaşına baktık.
İşlerine evet.
Bunlara bakarak üstten gezdik genel olarak.
Cins özelliğine de bakıyor musunuz?
Cinse de bakıyoruz.
Cinsi nasıl?
Evet.
Yani kırma mı? Efendim orijinal mi?
Irkına göre de değişiyor. Evet.
Tamam. Evet. Gençler.
Hayvanların kulak küpelerine baktık. Ben numaralarına.
Hocam şey yapacağım mı reklam oynuyor.
Tamam.
Başka?
Olsun. Yeterli. <laughs> Yeterli. Sen bir şey demedin.
Yo, ben de katılıyorum. Ben de aynı şeyleri <laughs> söyleyecektim.
Memleket neresi? Orada bir son bir sorum olsun.
Memleket burası benim memleket.
Bayburtlusun.
Ben Ankaralıyım.
Ankara.
Hı hı.
Yahu sen nereden seçtin bu? Bak bu çileli bir iştir.
Öyle Nursefa hocamız var dediler, biz de geldik.
Emek ister. Emek ister bu.
<laughs> Öyle.
Şimdi ben bir tarafım da ben Tarım İl Müdürlüğü emeklisiyim. Onu da diyeyim. Konuyu bilerek soruyorum. Yani sakın aklınıza gelmesin ki. Onun için çok emek ister. Efendim. Sen nerelisin?
Bayburtluyum ben.
Bayburtlusun. Vay maşallah.
Orduluyum. Ordu.
Ordu'nun dereleri. Delikanlı.
Ben Muşluyum.
Muşlusun. Hocam doğru mu dedim? Emek ister bu meslek.
Evet, evet. Aynen öyle yani. Emek ister. Hakikaten yani öğrencilerimizdeki bu istek ve arzu da bizler için gayet güzel bir şey.
Evet. Güzel bir şey.
Üniversitemizin de yaptığı çalışmalardan dolayı böyle mezbahane olsun, hayvan pazarı olsun gelip görüyoruz.
Evet. Hocam şimdi gerçekten ben gençleri ve özellikle sizin gibi bir hocayı belki yüze iltifatı sevmem ama demek zorundayım.
Evet. Estağfurullah.
Yani mesleki olarak gerçekten her hafta mezbahayı, burayı, efendim şeyi geziyorsunuz, hayvan barınağını yoğun şekilde geziyorsunuz.
Evet.
Bu
Yani biz fakültede bile okurken böyle imkanlara gerçekten sahip değildik.
evet.
Tamam, güzel çiftliğimiz vardı, güzel kliniğimiz vardı ama hakikaten dediğiniz gibi her hafta biz öğrencilerimizi hem hayvan pazarına olsun hem mezbahane olsun hem de Bayburt Belediyesi'nin veteriner hekimi Mesut Çavdar'ın yanına getirip öğrencilerimize operasyonlar gösteriyoruz ve bütün öğrencilerimiz kısırlaştırma operasyonları, mide operasyonlarını tek tek kendileri yapmış oldu.
Evet. Evet. Yapmış oluyorlar.
Evet, yani hayvan pazarında gezdiler bugün, gördüler. Bayram üzeri de olduğu için biraz yoğunluk da var. Güzel bir uygulama oluyor bizler için.
Güzel. Evet.
Evet.
Şimdi ben şuradan gittim. Ben Gençlerimize ben kamerayı çevireyim. Soruyu sorduğumdan şey, şimdi erkekler bu mesleğe yatkındırlar. Ama kız çocukları biraz temizlik, hijyen şimdi bunlarda olay çok farklı olduğu için biraz da memleketi ondan da sordum ben, hangi yörenin insanı olabilir, hani evinde vardır hayvanı, şeyi içinde büyümüştür. Ankara dedi, Ankara'nın neresinden?
Ankara Yenikent, Sincan Yenikent.
Hiç daha önce hayvancılıkla böyle bir şey
Yok.
nereden tercih ettin? Neden?
Ya ben zaten sağlıkçıydım. Bu bölümü de annemin dayısı yapıyordu.
Evet.
Ondan görerek istedim.
Teşekkür ediyorum bu mesleği seçtiğiniz için. Başarılı olun inşallah. Hocam teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Çalışmalarınızın devamını diliyorum ben.
Sağ olun. Sizlere de kolaylıklar diliyoruz.
Evet, Bayburt Üniversitesi'ne bağlı okulumuzun tam olarak ismi ne?
Evet. Bayburt Üniversitesi Demirözü Meslek Yüksekokulu Veterinerlik Bölümü öğrencilerimiz.
Meslek Yüksekokulu Veterinerlik Bölümü 2 yıllık.
Evet, 2 yıllık bölümümüz var.
Evet.
Şunu da belirtmek isterim. Bizler okuduğumuz zaman bu fakülteyi dediğiniz gibi erkek yoğunluklu olarak başlamıştık buraya. Ama artık görüyoruz ki böyle bayanların da ilgisi var.
Bayanlarımızı da görmek güzel.
Bu da çok güzel bir şey.
Evet, bayanlarımızı da bu işin içinde.
Bayanların yapamayacağı bir iş midir? İştir tabii ki. Yani bunları yapabilecek seviyedeler.
Evet.
Görüyoruz ilgileri, alakaları bizleri tabii ki memnun ediyor.
Evet.
Sadece büyük baş değil, küçük başlarda, petlerde de ilgileri var. Bizleri memnun ediyor. Bunların çalışmaları güzel bir şekilde ilerliyor.
Şimdi hocam, şimdi şöyle söyleyelim biz. Şimdi üniversite öğrencilerimizi genellikle ne yapıyoruz? Takip ediyoruz.
Evet.
Fiili olarak sahada görmek öğrencilerimizi daha iyi yetiştiğini görmek çok hoşuma gidiyor.
Tabii ki. Evet.
Mesela şu an öğrencilerimize ben bakıyorum. Ne yapıyorlar? İnceliyorlar. Ellerinden geleni. Biraz öğrencilerimizin soru sorma kabiliyetlerinin yükselmesi lazım.
Evet.
Vatandaşa soru sormalılar. Kilosunu, ırkını, cinsini, ayını, her neyse.
Evet. Hepsini sormamız lazım.
Bir haberci gibi, benim gibi. Hocam, teşekkür ettim.
Evet. Tabii. Aynen. Aynen öyle. Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun. Gel Muharrem.
Evet sevgili izleyenlerim.
Bunun kaç kilo canlı ağırlığına geldi?
Rasyonunu.
Gel bakalım. Gel kardeşim buraya.
Bir onları
Öğrencilerimizle şimdi onlar sorsun, sen cevapla.
Abi maşallah.
Gençler gelin bu tarafa.
Başladın mı abi?
Gelin kameranın önüne. Gelin, kaçmayın. Gelin. Gelin buraya hele. Heh. Şöyle gelin ha bu tarafa, hayvanları arkanıza alın. Siz sorun, vatandaş cevaplasın. Ben sadece izleyiciyim. Tamam. Evet. Soru soran sorsun hayvanlar hakkında. Cinsi, kilosu, yaşı, her bir şeyini sorun. Sorun.
Abi hayvan kaç yaşında?
Hayvan 3 yaşını doldurmuş şu an.
Sesli olsun.
Maşallah abi bayağı hani bakıldığı zaman farklı bir rasyon, farklı bir besleme stili uygulamışsın. Eğer hayvan tamamen sana aitse hani bu
Şu an Bayburt bölgesinde bu işi en iyi yapan biziz.
belli oluyor hayvanlara bakıldığı zaman abi de. Besleme stilin nasıl? Biraz bilgi verebilir misin? Sırrını paylaşabilir misin?
Biz genelde
Arpa.
arpayla besliyoruz hayvanlarımızı.
Hem eti yağlı olur hem de sıkı olur.
Kalite oluyor.
Yani kaliteli olur.
Et de kaliteli oluyor, hayvan da kaliteli oluyor.
Ben arpa besisini koyunlara yapıyordum. Yani eti son derece kime kessem hayran kalıyordu. Hayvanlardan kimsenin şüphesi olmasın. Gayet güzel gözüküyor. Peki sağlık durumları nasıl abi? Hiç
Hayvan sağlığını zaten kendi belli ediyor.
eşlemeye bıraktın mı?
Yok, bunları hiç bırakmadım.
Yani eti daha iyi olur, lezzetli olur.
Yok.
Peki sizin sorunuz var mı?
Abi kullandığınız penguen var mı bunlarda?
Var.
Hangi marka kullanıyorsunuz?
Buffalo diye Adı 5 ticaretten Buffalo yem alıyoruz.
Kullandığınız verim arttırıcı, antibiyotik tarzı bir şey.
Hiçbir şey yok.
Doğal yani.
Sadece Bayburt Adı 5 ticarette satıyor sadece Buffalo yem.
Kimyasalsız.
Çok kaliteli, çok memnunuz. O yemi yediriyoruz.
Gel gel.
Bu hayvanlar nasıl yerlerde barınıyor? Yani kapalı ahırlarda mı yoksa bu şekilde açık alanlarda mı?
Açık serbest stil mi?
Biz bunları bir yıl öncesinden yaylada yaylatıyoruz. Kendi ayaklarını, tırnaklarını kendileri yapıyor. Besiye aldığımız zaman da randıman alıyoruz. Yeşilden geldiği için.
Çayırda eti sulanıyor. Üstüne arpa besisi güzel.
8 ay. 8 ayda besi yapıyoruz.
Abi nasıl söyleyeyim, bir çiftçi olarak yani güzel rasyon uyguluyorsun. Bize hocalarımızın anlattığı şekilde sen yapıyorsun.
Hı.
Hani bırak da en iyisi sende
Heh.
Şu an hocam siz okuyorsunuz ama biz de bu işin içinde okuyoruz.
olsun.
Şimdi şöyle diyelim, ben de bir araya gireyim. Bir soru da benden gelsin.
Buyur abi. Buyur abi.
Şimdi biliyorsun mağazalardaki yem fiyatları yüksek.
Yüksek abi.
Bunu kendi imkanlarımızla, arazimizde, kendi efendim şeyi oluşturarak
Tutturamıyoruz abi.
neyi tutturamıyorsunuz?
O rasyonu tutturamıyoruz abi.
Heh. Ama bu sefer fiyatlar yükseliyor.
Şu an bakın şu an piyasada 450 TL'ye yem var.
Maliyet çıkıyor. Heh.
Benim aldığım yem 620 TL.
Heh.
Ama ben verim aldıktan sonra bir fark aynı. Ondan 7 kilo yedireceğim, ondan 4 kilo yediriyorum.
Peki şu hayvanlarımıza çevirelim. Gençler siz de bakın. Kiloları öte baştakini bir soralım. Kaç kilo, kaç para?
800 var mı abi? 800 kilo.
O hayvan 920 kilo.
Maşallah.
Fiyatı ne?
Canlı kilo 225 lira diyoruz.
He, canlı kilo. Canlı kilo gel.
Bu hayvan 840 kilo.
40 kilo.
Bu hayvan da 835 kilo.
35 kilo. Evet. Fiyatlar ne bu siyahın?
185 milyar istiyor.
Cinsi ne bunun?
Bu simenterle bizim yerli ırkın karışımı.
Karışımı.
Melez.
Melez.
Simental, o da simental kırığı.
Şu kaç para?
Bu da aynı hemen hemen.
Aynı.
Aralarında 5-10 kilo fark var.
Evet gençler. Hayvanlarımızı nasıl buldunuz? Besi yönünden.
Abi maşallah hayvanların hepsi balık gibi, sırtı zaten tam istenilen orantıda.
Çiftçimizle... Evet.
Yumurta kırsan yere düşmez. Çukur.
Evet.
Tam et hayvanı.
Notu verdin yani.
Benden tam puan aldı abi maşallah, emeğine sağlık.
Tam puan. Senden?
Biz de öyle abi. Ben de arkadaşıma katılıyorum. Gerçekten güzel beslenmiş hayvanlar.
Evet.
Bayağı da zaten görünce de maşallah demeden geçilmiyor.
Maşallah diyelim tabii tabii maşallah diyelim evet.
Öyle.
Bence hayvan pazarının birincisi abimiz ya.
Evet.
Onun hayvanlar daha güzel.
Güzeller. Evet.
Ben de aynı şekilde. Yani diğer hayvanlara bakıyorum. Bunlar daha güzel duruyorlar yani tam güzel et.
Güzeller.
Yani abi kendini bacaklarından belli ediyorlar zaten.
Kendini gösteriyor öyle.
Yani gösteriyor, anlatmaya gerek yok.
Söze hacet yok. Pek hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, kalite bizim işimiz.
Evet şimdi sevgili izleyenlerim. Efendim veterinerlik bölümü öğrencilerimiz beni sevindirdi. Ki geçtiğimiz dönemler farklı gruplarla da ben çalıştım. Sahada doğrudan çalışmaları beni sevindiriyor. Yani caddelerde gezmekle okunmuyor, öğrenilmiyor. Sahada oluşları bu işi hakkıyla öğrenmelerine neden oluyor. Tebrik ediyorum hepsini, teşekkür ediyorum hepsine. Bayburt'u da gittiğiniz yerde unutmayın ha. Eyvallah. Kolaylıklar diliyorum.